Herkese merhaba arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Yeni bir vloga başlıyorum. Ya uzun zamandır video çekmiyordum, yüklemiyordum. Çünkü hani biliyorsunuz eskisi gibi artık böyle YouTube abone olduğunuz kişilerin videosunu kronolojik olarak önünüze çıkarmıyor. Yani birine abone olsanız bile videolarını göremiyorsunuz ve bu benim moralimi bozuyordu. Çünkü ben size video çekiyorum ve böyle sizin önünüze bile çıkmıyor. Aa, bir dakika, arkadaşım arıyor. Alo Berker. Evet. Seni bekliyorum. Arkadaşımla buluşacaktım, o arada biraz karışık bir giriş oldu. Ya böyle sizin önünüze çıkmıyor diye üzülüyordum ve video çekmiyordum ama bu garip algoritmayı değiştiremeyeceğime göre umursamayıp yüklemeye karar verdim. Çünkü ben boş vakitlerimde böyle canım sıkılınca gerçekten kendi vloglarımı izliyorum, kendi videolarımı izliyorum. Ve hani ben burayı bir online günlük gibi kullanıyorum zaten ve bu online günlüğe devam etmek istiyorum. İleride geri dönüp baktığımda ah hayatımda neler yapmışım hani yine böyle kendimi izleyip çok eğlenmek istiyorum. O yüzden anılarımı böyle kayıtlı tutmak istiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Sizi çok özledim. Bu video karşınıza çıkıyorsa çok mutluyum. Şimdi kaçış evine gideceğiz. Bahçeşehir Üniversitesi Mekatronik Mühendisliğinden mezun olmuştum biliyorsunuz. Oradan en yakın arkadaşlarımla bugün kaçış evine gideceğiz. Galiba hepimiz ilk kez kaçış evine gidiyoruz. Kadıköy'de kaçış evi. Şimdi Berker gelecek. Berker'le ben vapurla geçeceğiz. Bakırköy'de iki arkadaşımız var. Onlar da Marmaray'la geçecek. Şimdi Berker'i bekliyorum. Görüşürüz. Aa, saçımı Jennie gibi yaptım bu arada. Jennie'nin Pink Venom saçını inanılmaz çok seviyorum. Sürekli yapıyorum. Bunun tutorial'ı Instagram'a Reels olarak çektim. İnanılmaz sevimli, şuna bakın. Yes Berker. Hazır mısın? Seni özledim.
Hazırım o tabii ki de. Ben de seni özledim. Ama sarılayım şurada, ne yapayım şöyle.
Nasılsın? Sarılalım.
<laughs>
<laughs> Hayat nasıl?
Hayat çok iyi ya. Bak seni biradan aldım Winter.
Winter Time'ı çok seviyorum ya.
İlk kez aldım ben ya, sen duydun.
Ama ben glutensiz alıyorum mecburen. Winter Time ilk kez mi içiyorsun?
İlk kez gayet güzel.
İçtin değil mi, sevdin? Bu benim en sevdiğim biralardan biri arkadaşlar. Glutenli olarak ama glutensiz içmek zorunda olduğum için bunu içiyorum. Ama çok güzel. Yumuşak içim ve lezzetli.
Yani normal bira yani. <laughs> Biliyorum ona ekstra bir şey gelmedi ama.
<laughs>
Hani güzel yani. Hani sırf sen aldın diye aldım.
Kaçış evinden kaçabileceğimize inanıyor musun? Hani
Organize olursak kesinlikle merak etme benim liderliğimde.
ben çok heyecanlıyım ve gruba tüm desteğimi vereceğim.
<laughs> Tamam, rahat ol. Şey yapacağız. Gruplara ayrılacağız. İki kişi oraya, iki kişi oraya.
Aa, öyle mi yapacağız?
Arayın. Tabii bence öyle yapalım yani. Ben nasıl olur bilmiyorum. Şu hayatımda ilk kez gidiyorum şey evine.
Ben de ilk kez görüyorum. Bu teorilere güzel güzel bir teori yalnız.
Evet. Çünkü kesin bir şeylerin altında bir şeyler olacak.
Evet.
Bir kod mod olur ya hani genelde böyle bir Da Vinci, Ma Vinci.
Of, çok heyecanlıyım ve bir saatimiz var galiba, değil mi?
<laughs> Bir saat var. Bir de ekstra şey yarım saat çözeler falan da varmış. Ben yapamayacağımızı düşünmüyorum yani. Bence her türlü yaparız.
Ben de bize inanıyorum ya. Ben de bize içelim.
Sıkıntı olmaz ya.
Bir de şey, ama şey duydum.
Ne?
40 yaşında.
40 yaşında ne?
40 yaşında çok tatlı bir influencer arkadaşlarıyla gitmiş ama çıkamamışlar.
Şimdi onlara laf söylemeyeyim <laughs> ama bir şey olmaz.
<laughs> Ben
Ben iddialıyım. Hiç sıkıntı olmaz.
heyecanlıyız.
Yarım saat. 35 dakika diyorum.
Aa, wow.
35 dakika. Süre de verdi.
Ya bu arada 15 dakikada çıkarsak üzülürüm, şakasız.
<laughs> Aa doğru, para yanar hakikaten. Biraz böyle gezelim bari de ne bileyim.
Hayır bir de o kadar yani 15 dakika o kadar kolaysa böyle biraz şevkim kırılır yani.
Yani biraz böyle şey yapar sanki, böyle bir arıyormuş gibi yaparız hani bulunca falan böyle hani o neymiş falan diye inceleriz. Ne yapalım hani.
Sizi haberdar edeceğiz, heyecanlıyız. <laughs> Yes, cheers. Oh. Çok heyecanlı, yes. Acaba kaçabiliyor muyuz? Uhu falan. <laughs> Çok heyecanlı. Acaba kaçabilecek miyiz? Aa! Tamam, yes, yapıyoruz bunu.
Merhaba. Hazır mıyız? Kod isimlerimiz ne?
Ay biraz story çekebilmemiz için vaktimiz var mı?
Hakikaten.
Hayır, başlamadı.
Önce story çeksek biraz acaba. Yapabiliyor muyuz?
Kod ismi seçin.
Biraz story çekip hemen size mikrofonu size vereceğiz. Bir saniye.
Bekliyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Ben hemen bir giriş storiesi falan hani içerideyiz gibi bir şey yapayım bir saniye.
Okey.
Çok özür dilerim.
Kod adını söyle Görkem.
Bekletiyorum.
Bulalım ya. Gıcıksın.
16'ya 9. Yes, hadi escape from...
Ne yapıyoruz?
Hayır, bir saniye ben bir story çekiyorum.
Dur, saçım düzel.
Ha, okey. Biz bekliyoruz yani.
Biz hazırız, bizi kaçırabilirsiniz ya da her neyse. Evet.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oyunu başlatmadan önce yapmam gereken bazı uyarılar var.
Tabii.
Oyunumuz bir saat sürecek. İçeride sizden başka kimse olmayacak. Korkmanızı gerektirecek herhangi bir durum yok. Eşyalarınızı içeride istediğiniz bir alana bırakabilirsiniz. Oyundaki hiçbir bulmacanın çözümünde fiziksel kuvvet uygulanması gerekli değildir. Hazır olduğunuzda bir dakikalık bir ses kaydı dinleyeceksiniz.
Beynimiz hariç.
Bu ses kaydını dikkatlice dinlemeniz çok önemli.
Çok önemli.
Süreniz de bu ses kaydının ardından başlayacak. İçeride ses ve görüntü kaydı için cep telefonu veya herhangi bir cihaz kullanımı yasak fakat yanınızda taşıyabilirsiniz, sıkıntı yok. Toplamda 3 adet ipucu hakkınız var. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde kullanabilirsiniz.
Kişi başı 3 mü, grupça 3 mü?
Toplamda 3 adet, herkes için toplam bir 3 adetimiz var.
Tamam.
Ne,
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
ipucu diye bağıracağız mı?
Evet.
Başka bir sorunuz yoksa
Biz ipucu diye bağıracağız mı?
Evet.
içeride bir telsiz var. İletişim kurabileceğiniz ve bu telsizle iletişim kuracağız.
Ha.
Tamam.
Anlaştık, anlaştık.
Arkadaşlar teamwork yapacağız.
Hazır olduğunuzu belirttiğinizde de ses kaydı başlayacak.
Tamam.
55 dakikada.
Çekiyor musun şu an?
Evet, 55 dakikada tamamladık.
Rekoru kıramadık evet doğru ama olsun, en azından kazandık.
Rekor kaçtı?
Tabii canım.
35'te.
39, 39.
35.
Ama çok güzel ilerledik ya.
Bayağı iyi ilerledik.
Arkadaşlar bir sürü odadan odaya, odadan odaya.
Herkes bir parti buldu yani.
Evet.
Evet.
Ve çok eğlenceliydi. Hatta şeye karar verdik. Dedik Şimdi kaçışı yaptık. Şimdi diyoruz ki bu ekiple bir de korku yapalım.
Korku yapalım. Duru'nun çığlıklarından sonra ben korkuyu görmek istiyorum.
Dur, zaten korku değil miydi senin için?
Benim için bu korkuydu. Bu benim için son odada korkuydu yani. Son odadan sonra benim için korku olmaya başladı.
Ben çok eğlendim Duru çıldırınca.
Çığlık atıp etrafta koşup duruyor.
Direkt sarılıyoruz tamam. Dur dakika diyorum, bir şey bulmamız lazım.
Ben o kadar korktum ki arkadaşlar.
Neyden korktun?
Söylemeyeceğim yani, spoiler olmasın ama size söyleyeceğim sonra kamerayı kapatınca.
Duru kapının içinden geçip gidecek zannediyorum.
Ben diyorum ki beni sona bırakmayın, sona bırakmayın. Bir yerden bir yere gideceğiz diyorum ki ben geçemem. Bu arada şeye de gidebiliriz. Mesela bunun kaçışını çözdük ya. Bunun korkusuna gidelim, bir de başka markaların kaçışına gidelim. Bakalım başka markaların kaçışından kaçabiliyor muyuz?
Escapist daha zor olabilir tuzaktan.
Escapeist'te de deneyelim.
Aynen.
Şişli'deymiş o da galiba.
Evet, onu da deneyebiliriz. O daha zor olabilir.
Ben ama direkt Universal geleceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kesin korkuya gidelim ama.
Korkuya kesin gidelim. Bir de eğlenmedin mi? Ben aşırı eğlendim.
Ben çok... <laughs>
Ya hayatımın en iyi bir saati falandı yani.
Sakin bir şekilde çözerim.
Sen korkunca ben daha çok eğlendim.
İddiasına girerim.
<laughs> Ama ben orada dayanamadım. Hani o son yer beni çok gerdi. Bir de alarm çalıyor bilmem ne. Hani ben böyle çok gerildim.
Bence çok iyiydik ama herkes kendi partında.
Ben ekibe bayıldım. Evet.
Sen ilk iki oyunda çok başarılıydın. Liar'ı ben buldum arkadaşlar
Evet, evet.
Neyi?
toplamamıştı.
Liar'ı net Ceren buldu.
Ha evet.
Siz ne kadar eğlendiniz? Biz aşırı yani Ceren'le.
Ama çekemedik ki hiç var ya, videoları görseler içeride.
Ben bayağı eğlendim.
Aslında biz video alamıyor muyuz ya?
Ya bize niye video vermedi ya?
Alabiliyoruzdur belki.
İsteyelim onu.
Bir şey söyleyeyim, İrem'in gittiği video vermişti onlara baya böyle.
Ama biraz spoiler oldu.
İrem diyordu kendimi gördüm o kadar komikti ki diye.
Videoları soracağız. Bence 10'da 10'du bu arada. Şaka değil.
Güzeldi, hakikaten güzeldi.
Çok eğlendim.
Evet, çok güzel.
Bir şeyler içip kutlamalıyız. Yes. Ceren kalbimi tamamla.
Dur araba gel gel.
Bu arada şeyi öğrenmiş oldum. Hani acil bir durumda ölüyorsan falan. Bu ekibe gizli bir şey bırakabilirim çünkü çözerler.
Acı bir durumda.
<laughs> Hani
Duru sen olmadan çözemeyebiliriz yalnız. <laughs> Bir noktada tıkanabiliriz.
çözecek. Ben bu ekibe inanıyorum. Hani böyle çok iyi ya. Harikaydı.
Bu arada neredeyse ipucu kullanmayacaktık, unuttuk.
Bir şey
Evet.
En
söyleyeyim, son
Hiç
sonunda
5 dakikaya kadar ipucu
kullanmasak da bulurduk bu arada. Hiç kullanmasak da
Kullanmadık.
kullanmadı. Evet.
En sonunda böyle ipucularımız boşa gitmesin diye kullandık resmen.
Evet. Evet, ben hani son 5 dakika kadar çıkamayacağız zannedip ipucu istedim.
ya var ya, parayı çıkarmak için onu bile kullandık yani.
Hatta sen son ipucuna şey dedin.
Parayı yani verdik nasılsa <laughs> 3 ipucu hakkımız var, onu da verelim.
Ya onu da alalım artık falan.
Doğru, aynen aynen.
Sonra kız da dedi ki bu arada mikrofon şey dedi. Bu arada buldunuz dedi. <laughs> Biz sadece
<laughs> İpucu buydu. Buldunuz yalnız.
<laughs> ipucu bulmuşuz, şifreye giremiyormuşuz.
<laughs>
Biz son ipucunu boşuna aldık. <laughs> Çok komik.
Bulduğumuzu teyit ettirmek istedik yani.
Allah'ım şu kediş. Minik.
Minnoş.
Öncelikle çok acıktım ve gerçekten ölüyorum şu an. <laughs> Ama yemek sipariş etsem 40 dakikada gelecek. Kendim hazırlasam da 40 dakika falan sürecek. O yüzden sanırım kendim hazırlamalıyım. Çünkü sağlıklı beslenmeliyim. Son zamanlarda hiç sağlıklı beslenmiyorum. Güncelleme, üşenmedim ve bunu yaptım. Marullu, kapya biberli, ton balıklı, mısırlı, başka ne vardı? Salata. Bir de maydanozlu. Zeytinyağı ve limon sosu yaptım ve şimdi bunu yiyeceğim. Bir süre diyet yapmak istiyorum. Yani bir süre.
Böyle bir hafta falan. Kaçış eviyle alakalı çok fazla şey söyleyemediğimin farkındayım. Çünkü hani giderseniz size spoil etmek istemiyorum. Ama verebileceğim bir tavsiye var. Odaya girdiğinizde odaya çok iyi bakın. Mesela odaya girdiniz. Aa, burada bir masa var. Hemen masanın üstüne odaklanayım değil. Öncelikle böyle bir odaya bakın. <laughs> O size çok yardım olacak. Biliyorum heyecanlı olacaksınız ve böyle ilk gördüğünüz şeyi incelemek isteyeceksiniz. Ama önce böyle bir uzaktan bakın. Vlog hayatıma geri döndüğüm için çok mutluyum. İlişkilerle ilgili çok fazla video çekmek istiyorum bu aralar. Çünkü çok fazla dating app anım var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. <laughs> Soru cevap tarzı da yapabiliriz. Ben direkt anılarımı da anlatabilirim. Hani hepsine çok açığım. Böyle ilişkiler hakkında konuşmayı falan da özledim. Eski anı videolarımı sürekli izliyorum. Hani gerçekten çok komik. <laughs> Yenilerini çekmek istiyorum. Çekecek malzeme var elimde. <laughs> Kötü anılarım yine en azından bizi eğlendirmek olarak işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Son zamanlarda video çekmiyorken neler yaptığımı göstereyim. Şimdi burası gerçekten çok dağınık ama şu üst seriden arkadaşlar o kadar memnunum ki şu üst seri. En sevdiğim kitaplar son zamanlarda okuduğum. Hatta bu arada bu kitaplığın böyle üst katını şey olarak kullanıyorum, bardaklarım. Çünkü mutfağım çok küçük ve bunları koyacak <laughs> yer yok. Sanırım şey almalıyım. Bir tane bardakları koymak için ayrı bir şey almalıyım. Böyle bar gibi ama itiliyor tekerlekle. Onun adı neydi? Servis bir şeyi. O tarz bir şey almalıyım ama bu evden taşınıyorum. İnanılmaz konudan konuya atladığımın <laughs> farkındayım ama arkadaşlar bu mükemmel evimden. Yani gerçekten taşınmam gerekecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü depreme dayanıklı olduğunu hiç kimse düşünmüyor. Hani hiç kimse düşünmüyor binada yaşayan. Test yaptırılacak ve daha sonra apartman büyük ihtimalle yıkılıp yeniden yapılacak ve ben zaten kiracıyım, hani ev sahibi değilim. Yeniden yapıldığında burada oturmam yani. Zaten hani yeniden yapılırken başka bir eve taşınmam gerekir ve orada kalırım hani. Ama ben bu evden taşınmak istemiyordum yani. Bu evi çok seviyordum ama şimdi resmen taşınmam gerekecek. Evim o kadar güvensiz ki ailemde kalıyordum. Ve ailemde kaldığım sürede bir sürü kitap okudum. Bunları da o kütüphaneye yerleştireceğim. Bunu önermiyorum bu arada. Bu önermediğim hatta iki kitap önermiyorum. Ay bu çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi ve bu Türkçe'ye çevriliyor. Çok güzeldi. Kitaplar hakkında da bir video çekmek istiyorum. Bunları da şimdi kitaplığa yerleştireyim. Son zamanlarda inanılmaz kitap okuyorum çünkü izlediğim herhangi bir şeyden çok daha keyif veriyorlar bana. Ben böyle dark romance ya da romance kategorisindeki kitapları çok seviyorum. Siz şu an ne okuyorsunuz? Bana kitap önerin. Sizin en sevdiğiniz kitap türüne ve siz şu an ne okuyorsunuz? Bir de arkadaşlar eviniz güvenli mi? Beşiktaş ilçesinde ev arıyorum. Hani semtin önemi yok. Semt Beşiktaş olmak zorunda değil. Beşiktaş ilçesinde ev arıyorum. Depreme dayanıklı olduğu %100 olan Yeni binalar böyle 95 bin falan. Yani 2+1 95 bin, yani şaka gibi bir fiyat. Daha uygun fiyatlı evler de var tabii ki ama onların depreme dayanıklı mı değil mi belli değil. Hani çünkü eski binalar ama eski olup depreme dayanıklı binalar da var. Yani böyle araştırmak lazım. Şu an çıkmazdayım ama kesinlikle bu evden hani bir noktada taşınmam gerekecek maalesef. Arkadaşlar sizi çok özledim. Ben size sormadığım zaman da siz neler yapıyorsunuz? Yani bu süreçte siz neler yapıyordunuz? Sizin hayatınızı gerçekten çok merak ediyorum. Benimle paylaşın. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz aynı patenden bende de var yazın. <laughs> Her şeyi özlemişim, gizli cümle vermeyi ve benzeri çok özlemişim. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.